Neeskens ve Rijkaard. Maç başlamak üzere. Her iki takıma da başarılar diliyoruz ve karşılaşmaya Denizli Belediyespor başladı. Bu arada Sabri de mücadeleyi izliyor. Nonda, Arda, Ahmet ayak koymaya çalıştı. Nonda, Barış, Caner ters tarafta. Yüksek top ona doğru. Caner ve top ağlarda gol! Caner Erkin atıyor. Galatasaray 8. dakikada 1-0 öne geçiyor. Trabzonspor maçındakinin kopyası neredeyse. O maçta Arda ortalamıştı. İşte Barış geriden yine geliyor Caner. İyi takip ediyor, iyi yükseliyor ve köşeye gönderiyor topu. Hakan. Arda. Nonda'ya güzel pas. Nonda Ahmet'i geçti. Nonda vurdu, kaleciden döndü. Barış vuruyor ve 2-0 oluyor. Barış Özbek atıyor, fark 2'ye çıkıyor. 18. dakika. İlk pozisyonda Emin başarılı. Nonda'nın vuruşunda ama Barış'ın vuruşuna uzanmasına rağmen dokunamıyor ve Galatasaray farkı 2'ye çıkarıyor. Caner, Hakan Genç karşısında. Şimdi Elano. 6 oyuncu top istiyor. Elano kaleye. Kaleciden dönüyor Barış Özbek. Elano Emin'den dönüyor Barış Özbek. 23. dakika 3-0 oluyor. Elano herkes orta yapacak diye beklerken sert vuruyor doğrudan kaleye. Güçlükle önledi Emin. Ama dönen topu iyi takip eden Barış Özbek kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü kaydetti. Galatasaray'ın gollerine skorboard da dayanamadı. Rakibin gücü ne olursa olsun aynı disiplin içinde oynamak zorunda büyük takımlar. İşte Adem'i böyle geçti Arda. Cem karşısında Arda vurdu, dışarı gitti top. Arda Turan böyle sıyrılıyor. Galatasaray kaptanı Barış Özbek araya girdi. Arda Turan yüksek top. Nonda dördüncü gol şansı ve kaleci Emin Sarı dördüncü gole izin vermiyor. Denizli Belediyespor kalecisi Barış Özbek Arda'nın koşu yoluna. Arda ceza alanında Ahmet karşısında sıyrıldı ondan. Geriye doğru bırakıyor Nonda. Düzeltiyor. Sola çekiyor, geriye bırakıyor. Caner vuruyor. Arda ve kaleci. Arda offside pozisyonunda değil ve ilk 45 dakikayı bitiriyor maçın hakemi Hakan Özkan.
Hasan Ali Acar ve Cem Kavçak kenara alınıyor. İsmail ve Cengiz oyunda Denizli Belediyespor'da. İsmail. Kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor. Volkan golü atıyor. Durumu 3-1 yapıyor karşılaşmada 49. dakika. Volkan Kabadayı ilk pozisyonda Aykut başarılı. Volkan tamamlıyor, 3-1 oluyor. İşte bakın Denizli Belediyespor'un golü bir kez daha görüntüye geliyor. Arda Cengiz karşısına geldi yine. Arda pası da güzel. Hakan Balta. Hakan ortaya Nonda. Nonda top dışarı gitti. Şabani Nonda. Şimdi Ayhan ceza alanında. Fatih arkasında ve penaltı. Fatih Yılmazer'in yaptığı hareket. Fatih Yılmazer ve karar penaltı. Emre Çolak 62. dakika. Emre vuruyor, 4. gol. Penaltıdan kaydetti bu güzel golün kendisi için anlamı büyük tabii ki genç oyuncu açısından. Galatasaraylı iki oyuncu, iki usta oyuncu Emre'ye bırakabilir yine vurması için. Emre seken top gol oluyor. Kaleci Emin kontrpiyede kalıyor. Emre 65. dakika 5-1. İşte seken top, Emin müdahale edemiyor. Emre Çolak barajdan seken top. Emre Çolak kendisinin ikinci, Galatasaray'ın 5. golünü kaydediyor. Cengiz karşısında. Arda Mustafa Sarp hamle yapıyor. Arda direkten dışarı gitti top. Falsolu bir vuruş. Arda Turan aslında orta yaptı. Bakın Arda'nın sert ortası. Bugün oynanan maçların görüntüleri. Bu arada Adem'le gelişen atak. Adem Aykut başarılı. Arda şimdi derin oynama düşüncesinde olmadı. Ayhan son anda müdahale ediyor ve güzel bir kurtarışa imza atıyor Emin Sarı. İşte gelişen Galatasaray hata son anlar Emin. Galatasaray böylece 3. maçlar sonunda 9 puanla liderliğe yükseliyor.